Merhaba sevgili arkadaşlar. İlginizi çekecek analiz videosu ile karşınızdayız. Talya Çelebi'nin yüz hatları neden bu kadar kadınsı ve güzel? Bu videoyu sona kadar izlerseniz bu konu hakkında çok önemli bilgiler edinmiş olacaksınız. Bu tarz içeriklerin devamı için beğeni atarak kanala abone olursanız memnun oluruz. Talya Çelebi'nin yüz hatları klasik ve güçlü bir simetriye sahip, oval yüz hatları ifadesine çekicilik katmakta. İnce doğal kaşları yüzün üst bölgesine kadınsılık katmakta, küçük düzgün burunu yüzünün güzelliğine güzellik katıyor. Simetrik ve siyah küçük gözleri yüzüne seksilik katmakta. Orta dolgun dudakları çene hatlarını tamamlamakta ve genel olarak feminal bir denge sağlamaktadır. Alt ve üst çenenin doğru şekilde hizalanması, orantılı ve simetrik olması, açık teni onun güzelliğine güzellik katmakta. Uzun siyah saçları yüzün hatlarını vurgulayarak tam anlamıyla zariflik katmakta. Light looking eyes denilen yumuşak bakışları dış görünüme kadınsı bir görünüm sağlamaktadır ve kadınımsılığı tam anlamıyla ön plana çıkartıyor. Peki Talya Çelebi'nin yüz hatlarında ne gibi negatif yönler bulunuyor? Güzel oyuncunun negatif sayabileceğimiz bir durum söz konusu değil. Bir sözle Talya Çelebi'nin yüz hatlarının %100 birbirini tamamlayan hatlar olduğunu söyleyebiliriz. Peki sizler başka hangi oyuncunun yüz hatlarını analiz yapmamızı isterdiniz? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz.